Kur'an Azrail diye bir melekten bahsetmez. Azrail ismi İbranice'den geliyor ve Yahudi inancında vardır. Yahudi inancından bize geçmiştir. Kur'an sadece Secde suresinde, Secde suresinin on birinci ayetinde Melekülmevt diye geçer. Ve sizin için vekil tayin edilen, vekil kılınan ölüm meleği der. Ki o gelir, e, onun dışında diğer meleklerle beraber sizin ruhunuzu kabzeder. Mesela e, En'am suresinin altmış birinci ayetinde teveffethu rusuluna ve hum la yufarratun. Hatta izâ câe ehadekumul mevt. Yani sizden birinize ölüm geldiği zaman Allah'ın elçileri gelir ve onun ruhunu alır götürür. Bakın elçiler geliyor. Bu elçiler ifadesi daha çok kullanılıyor. Tek başına melek olarak sadece Secde suresinin on birinci ayetinde geçiyor ve orada ölüm meleği deniyor. Ha belli ki Allah'ın gönderdiği elçilerin başına o grubun lideri olarak bulunan ölüm meleğidir. Bu gelir alır diyor. Yeri gelmişken ifade etmek istiyorum. Kesinlikle ölümden korkmak, endişe etmek gerekmez. Çünkü ölüm bir sarhoşluktur. Yani bunu Yüce Rabbimiz öyle bahsediyor. Bakın Kaf suresinde ölüm sarhoşluğu geldiğinde diyor. Ve Ankebut suresi ile Enbiya suresinin otuz beşinci ayetinde e, zaikatül mevt diyor. Ölüm tatmak. Bir tadımlık bir an. Yani ameliyata giren kişi nasıl anestezi alıyorsa onun gibi gidiyorsunuz. Allah'ın elçileri geliyor. Güzel insansanız, bakın güzel insansanız Allah'ın selamıyla alıyor doğru cennet yolculuğuna. Eğer kötü insansanız o zaman da melekler yine Kur'an'da anlatıldığı gibi yine bir grup melek, sadece bir melek değil bir grup melek geliyor efendim o kişinin e, sırtına yüzüne vura vura onu alıp işte sıkıntı yaşayacağı bir ortama doğru hayatına devam ettiriyor. Ama bir sarhoşluk yaşıyorsunuz. Bir tadımlık bir sarhoşluk yaşıyorsunuz. Şimdi bu sarhoşluk derken bunu hemen efendim ne sarhoşluğu, Müslüman sarhoş mu olur? Ya bırakın böyle lüzumsuz yorumları. Bir sarhoşluk yaşıyorsunuz anestezide yaşadığınız gibi. Şimdi Allah'ın elçileri gelir. Bu elçilerin başında da bir melek bulunur. O, o kişi için tahsis edilmiştir. Yani o bizim inancımızda olduğu gibi bir Azrail diye büyük bir melek vardır. Bütün canları o alır. Aynı anda yüz binlerce insan da ölse otomatik olarak bir düğmeye basar gibi hepsinin canını alır. Böyle bir şey yok. Kur'an'ın tarifinde böyle bir şey yok.
Evet, Kur'an elçiler gelir. O elçilerin başındaki ölüm meleğinin başkanlığında ama yüz melek, ama beş bin melek, ama üç bin melek, ama bir manga, ama bir ordu, ama bir bölük, ne kadarsa kişinin ameline göre, durumuna göre gelir, kişiyi vefat ettirir, bedeninle ruhunu birbirinden ayırır, çeker gider. Sümme ilâ rabbikum turcaun. Yani ölüm meleği vekil tayin edilmiştir, işini bitirir ve ondan sonra Rabbine döner. Şimdi Vakıa suresinde de Yüce Rabbimiz hani diyor ya, biz ona bakarız, şey siz ona bakar durursunuz. Ve nahnu ekrabu ileyhim minkum velakin la tubsirun. Biz diyor, bakın biz gene. Yani bizim elçilerimiz ona sizden çok daha yakındır. Ama siz onları görmezsiniz, bilemezsiniz. Orada olup bitenin farkında olamazsınız. Demek ölüm vaktimiz geldiğinde Yüce Rabbimizin elçileri geliyor, bizim ruhumuzu alarak Yüce Rabbimize götürüyor. Bir de değerli dostlar, Enfal suresinin ellinci ayeti var. Oraya da bakabilirsiniz. Orada da müşriklerin, Allah'a meydan okuyanların, isyan edenlerin, Allah'ın e, fıtrat dinine ve İslam'a karşı savaşanların, mücadele verenlerin, yeryüzünde fesat çıkaranların ruhunun kabzedileceği anlatıyor. İşte Allah'ın yine elçileri, bakın Azrail yok. Yine Allah'ın elçileri gelir, işte onu tokatlayarak, sırtına vurarak ve onu azap göreceği sıkıntılı ortama doğru alır götürür.